Merhaba, bir bilim laboratuvarına girdiğinizi hayal edin. Gözünüzün önüne ne geliyor? Rengarenk sıvılar, böyle ilginç şekilli cam tüpler, karmaşık görünen aletler. Peki tüm bunlar aslında ne anlama geliyor? Hangi sırları saklıyorlar? Hadi gelin, şimdi bu gizemli dünyanın kapılarını birlikte aralayalım ve keşfin kurallarını çözelim. Baksanıza şu güzelliğe. İlk bakışta sanki bir sihirbazın atölyesi gibi duruyor, değil mi? Aslında çok da yanlış sayılmaz. Çünkü laboratuvar tam da fikirlerin gerçeğe dönüştüğü, o soyut düşüncelerin elle tutulur bir şeye evrildiği sihirli bir yer. Yani teorinin pratiğe döküldüğü o büyülü anın yaşandığı mekan.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce laboratuvarın ne olduğunu anlayacağız, sonra en ama en önemli konuya yani güvenliğe dalacağız. Kimyasalların dilini çözüp bilim insanının alet çantasını karıştıracağız. Sonra hepsini bir araya getirip deneyin asıl gücünü göreceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, ilk durağımız laboratuvarın ta kendisi. Peki bir laboratuvarı herhangi bir odadan farklı kılan şey ne aslında? Onu özel yapan ne? Cevap çok basit. Burası, kitaplarda okuduğunuz o soyut bilgilerin, hani o formüllerin, teorilerin ete kemiğe büründüğü, sizin bizzat dokunup deneyimlediğiniz bir yer.
Bakın şu tanım durumu ne kadar güzel özetliyor. Laboratuvarlar teorik bilgilerin pratiğe dönüştüğü, gözlem ve analizlerin yapıldığı ortamlardır. Yani burası sessiz sedasız kitap okunan bir kütüphane değil. Tam tersine kolları sıvayıp işe koyulduğunuz, deneyerek, yanılarak, görerek öğrendiğiniz capcanlı bir atölye.
Aradaki farkı anlamak için çok basit bir örnek vereyim. Sınıfta ne öğrenirsiniz? Su 100 santigrat derecede kaynar. Bu bir bilgi. Ama laboratuvarda ne yaparsınız? Elinize bir beher, bir termometre alır, suyu ısıtır ve o 100 dereceye geldiğinde çıkan baloncukları kendi gözlerinizle görürsünüz. İşte fark bu. Birinde bilgiyi duyarsınız, diğerinde ise bilgiyi yaşarsınız.
Tamam, laboratuvarın ne kadar harika bir yer olduğunu anladık. Ama bu harika dünyaya adım atmadan önce durmamız ve öğrenmemiz gereken bir şey var. Ve bu her şeyden ama her şeyden daha önemli güvenlik. Çünkü güvenli olmadan yapılan keşfin hiçbir anlamı olmaz.
Peki, kolları sıvamadan, o ilk deneye başlamadan önce aklınızda tutmanız gereken en temel, en vazgeçilmez şey ne olabilir? Bir düşünün bakalım.
İşte cevap, keşif ve tehlike. Bu ikisi her zaman kol kola gezer. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Laboratuvar, içinde potansiyel tehlikeler barındıran bir yerdir. Ama durun, amacımız kimseyi korkutmak değil. Tam tersi, bu riskleri bilmek, onlara saygı duymak, sizi daha güçlü ve daha donanımlı bir kaşif yapar.
Peki bu gücü nasıl elde edeceğiz? İşte size laboratuvarın altın kuralları, adeta anayasası. Başlamadan önce ne yapacağını bilmek, kimyasalların tehlikelerini tanımak, o gözlüğü, o önlüğü mutlaka giymek, laboratuvarda asla bir şeyler yiyip içmemek ve acil durum ekipmanlarının nerede olduğunu ezbere bilmek. Bunlar pazarlığa kapalı kurallar. Tıpkı bir pilotun uçuştan önce kontrol listesini takip etmesi gibi.
Güvenliğin temelini sağlam attık. Şimdi sırada laboratuvarda konuşulan o evrensel dili öğrenmek var. Yani kimyasal güvenlik sembollerini okumayı öğrenmek. Bu işaretleri bildiğiniz trafik işaretleri gibi düşünebilirsiniz. Nasıl dur levhasını görünce frene basıyorsanız, bu sembolleri gördüğünüzde de ne yapmanız gerektiğini anında anlamalısınız. Bunlar sadece birer resim değil, size şişenin içindeki maddenin karakterini, tehlikesini saniyeler içinde anlatan bir dil.
Hadi gelin en bilinen üç tanesine bakalım. Şu kuru kafa ve çapraz kemikleri gördünüz mü? Bu, dikkat, ben toksikim, yani zehirliyim. Bana çok dikkatli yaklaş demek. Alev sembolü ne diyor? Ben yanıcıyım, beni ateşten, ısıdan uzak tut diye bağırıyor. Peki ya şu elden ve metalden bir şeyler damlayan sembol? O da ben korozifim, yani aşındırıcıyım. Cildine ve gözlerine çok ciddi zarar verebilirim diye uyarıyor. İşte bu dili bilmek laboratuvarda sizin süper gücünüz olacak.
Harika! Artık güvendeyiz. Tehlikeleri okuyabiliyoruz. O zaman ne duruyoruz? Hadi bilim insanının alet çantasını açalım ve bu keşif yolculuğunda bize eşlik edecek en iyi dostlarımızı tanıyalım.
Ve işte sahnede laboratuvarın vazgeçilmezi beher. Karıştırma mı lazım onda, ısıtma mı lazım onda, sıvıyı bir yerden bir yere taşımak mı yine onda. Yani kendisi laboratuvarın her işe koşan joker elemanıdır.
Sırada ise bu şık arkadaşımız Erlen var. Dikkat ettiniz mi? Boynu daha dar. Bu sadece bir tasarım değil, çok akıllıca bir mühendislik. Bu dar boyun sayesinde içindeki sıvıyı etrafa sıçratmadan rahatça çalkalayabilirsiniz. Aynı zamanda buharlaşmayı da azaltır. Akıllıca değil mi?
Ve geldik ölçüm işlerinin şampiyonuna. Dereceli silindir, yani mezür. Bilimde göz kararı diye bir şeye pek yer yoktur, öyle değil mi? İşte bu alet bize o hassasiyeti sağlar. Çünkü biliriz ki bazen tek bir damla bile bütün deneyin sonucunu değiştirebilir. Doğru ölçüm, doğru sonuç demektir.
Peki, tamam. Kuralları öğrendik, sembolleri çözdük, aletleri tanıdık. Şimdi bütün bu parçaları bir araya getirme zamanı. Çünkü o bahsettiğimiz sihir anı var ya, işte o tüm bu parçaların bir sistem dahilinde uyumla çalışmasıyla ortaya çıkıyor.
Bir deneyi bir yolculuk gibi düşünün. İlk adım ne? Amacını anlamak. Ben neyi bulmaya çalışıyorum sorusunu sormak. Sonra hemen riskleri değerlendirmek. Bu yolda hangi tehlikeler var, nasıl önlemler almalıyım? Üçüncü adım doğru araçları seçmek. Dördüncüsü prosedürü yani yolu dikkatlice takip etmek. Ve son olarak en önemlilerinden biri gözlemleyip not almak. Bakın, güvenlik bu adımların sadece başında değil, her birinin tam kalbinde yer alıyor. İşte tüm bu hazırlık, tüm bu dikkat bizi yolculuğun en heyecanlı kısmına getiriyor. Zirveye, her şeyin anlam kazandığı o ana, deneyin kendisine, soyut fikirlerin somut gerçeklere dönüştüğü o anın gücüne.
Peki neden deney yaparız? Sadece kitapta yazanı kanıtlamak için mi? Hayır, asıl amaç o aha anını yaşamak. Hani bir şeyi okursunuz ama tam anlamazsınız, sonra onu kendi ellerinizle yapınca birden kafanızda bir ampul yanar ya, işte o an. Deney soyut kavramları somutlaştırır, problem çözme yeteneğinizi geliştirir, bilimi hayatın içine taşır. Sizi sadece öğrenen değil, aynı zamanda düşünen ve üreten birine dönüştürür.
Ve aslında en başından beri anlattığımız bütün bu kuralların, prosedürlerin, sistemin tek bir amacı var. Size o özgürlüğü vermek. Evet, yanlış duymadınız, özgürlük. Çünkü kurallar sizi kısıtlamak için değil, size güvenli bir şekilde keşfetme, sorgulama ve kendi cevaplarınızı bulma özgürlüğü tanımak için oradalar.
O zaman gelin şu soruyla bitirelim. Madem her kural aslında bir sınırlama değil, yeni bir olasılığın kapısını açan bir anahtar. Sizin elinizdeki anahtar hangi kapıyı açacak?